Ben dedim ki bir arkadaşımla tartışıyoruz. Bizim Ali Hakan Muştu da var. Muştu da oturuyor. Ben Muştu'ya bir şey anlatıyorum. İkna alıyor. Diğer arkadaşım anlatıyor. O da avukat, Ankara çevrelerini biliyor. Onunla da ikna alıyor. İkimiz de Muştu'yu ikna etmeye çalışıyoruz. <laughs> Vardır ya münazara. <laughs> Şimdi ben diyorum ki ya diyorum Ekrem İmamoğlu hakkında böyle bir karar alındıktan sonra yani Kemal Kılıçdaroğlu iyimserliğinin hiçbir anlamı yok. Çünkü böyle bir davadan böyle bir karar çıkıyorsa elbette bu onaylanacak. Ama öyle, ama o hakim, ama bu hakim. Ve de hiç öyle uzun uzun sürmeyecek. Diğer arkadaşım da adını vermeyeyim, Ankara çevrelerini bildiğim için diyor ki ya diyor bu iş böyle kolay değil. Bu arada ben Muşlu'yu ikna ediyorum. Evet diyor, Cüneyt haklı diyor. <laughs> Diyor ki Muşlu'cum diyor bu iş böyle değil. Neden diyor? Çünkü diyor Türkiye'de bütün bürokratlar, hakimler, savcılar hala bir şeyden korkuyorlar, çekiniyorlar. Tek çekindikleri Erdoğan değil. Bunun yarını var, öbürsü günü var. Bu kararı bile çok zor çıkarttılar. Hakimler değişti, bilmem ne oldu. Yoksa bu karar çok daha erken çıkacaktı. Bundan sonraki süreçte çok daha zorlanacaklar. Çünkü bu kararın gideceği e, şey e, yukarıdaki üst yargıdaki mahkeme sanırım dördüncü mü oluyor? Hangisi o şey? Dördüncü ne oluyor o? Orası diyor çok direnen bir şey diyor. İşte Abdullah Gül'ün atadığı bir adam var. Onu dengelemek için altı kişiyi koydular. O olmadı. Yani bu karar öyle çıkmaz. Bu kararı alacak insanlar da bunun yarınını düşünürler diyor. Muşlu yine ikna alıyor. <laughs> Sonra buzdolabı bakmaya gitti. Ben döndüremedim iknadan. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şimdi ben böyle neşeli neşeli anlatıyorum ama ciddi bir şey var şu anda. Bir kaos var. Kaos var. Şimdi diyebilirsin ki Cüneyt öyle değil işte. Şimdi iktidar çevreleri ne diyor? Ya öyle değil diyor. Yani Erdoğan'ın aday olmasında bir sakınca yok diyor. Biliyoruz ki var. Yani tamam onu şimdi yorumda yokmuş gibi oluyor mu? Bunu tabii ki ben ben şimdi ben ne diyorum? Bence var diyorum. Ne olacak? En fazla ne bileyim işte İbrahim Kalın kızar oradan. Fahrettin Altun der ki ya niye canımızı sıkıyorsun Cüneyt şimdi neyi gündeme getiriyorsun? E, tamam ben, ben bunları duydum. Peki hadi ben şimdi şey diyeyim. İyi de kardeşim Yüksek Seçim Kurulu Başkanı söylüyor. Başka bir formüle gerek var diyor. Ya ben en azından bunu anlıyorum yani. Belki aday olmaz, belki başka bir şey olur diyor. Acaba üst Cumhurbaşkanlığı diye bir şey mi <laughs> koyacaklar anayasaya? Koyarlar da hala hukukumsu bir şey olduğu için onu anayasayı değiştirecek kadar da şey yok yani. Hani oy yok yani orada. Vallahi ilginç bir tartışmanın ortasındayız.
Şimdi tabii bir süredir biz hukuku, kanunu, manunu her şeyi bir kenara bıraktığımız için yani hani daha, daha doğrusu ya işte yukarıdaki ne derse o oluyor şeyle bir hayat sürdüğümüz için bunlara şunu yadırgayabilirsiniz. Yani böyle bir ihtimal var mı? Var. Yani şöyle bir ihtimal var. Eğer anayasa uyacaksak burada bir sıkıntı var en azından. Hadi seçilir seçilemez tartışmasını ben şimdi küçük aklımla e, yorumlamayayım. Ben kimim ki böyle bir şeyi yorumlayacağım? Bilmem ne yapacağım. Yani televizyonda o kadar her şeyi bilen <laughs> insanlar varken benim şeyim. Tabii mesela bunun muhalefetin tartışması da tartışmaması da normal değil mi? Anormal. Normal bir ülkede. Normal bir ülkede anormal. Normalde bunu benim değil Kılıçdaroğlu'nun demesi lazım. Meral Akşener'in demesi lazım. Demesi lazım ki ya Sayın Erdoğan siz tamam anayasayı siz değiştirdiniz. Bu yeni düzeni siz getirdiniz. Ve bu getirdiğiniz anayasaya, yeni düzene göre sizin seçileme, seçime girememeniz lazım. İki dönem şartını bitiriyorsunuz çünkü demesi lazım. Ama demiyor işte. Bir Muharrem İnce söylüyor herhalde. Bir Ümit Özdağ söylüyor. Bir oradan birileri söylüyor. Ve de ana muhalefet bunu sahiplenmiyor bu söylemi. Fakat bu söylemin arkasında Y S K Başkanı diyor ki bir arkadaşıyla istişare ediyor. Çalışıyorlar bayağı çünkü bugün bu dediğim gibi bu belki de hani ben dedim demedim işte en fazla birileri ya ne gereği var suyu bulandırma zaten bilmem ne falan der geçer ama sen bu kararın altına imza atıyorsan yarın bir gün birileri dönüp sana der ki ey Y S K Başkanı anayasa bunu diyor burada da bu var sen bu kararın altına neden imza attın der. Diyebilir. Burası Türkiye demeyebilir de diyebilir de. En azından bir dönemin çok böyle görkemli hakimlerinin, savcılarının bugün nerelerde olduklarını gören bir hakim bundan sonraki atacağı adımları ben bir hakim olsam dikkat ederdim yani hani. Şimdi mesela gazeteci olarak dikkat ediyorum ben. Ne olur ne olmaz Silivri soğuktur. Esprisini yaptığınız zaman ben ciddiye alıyorum yani. Hakan Yılmaz geldi. Ateşledi. Hakan Yılmaz bizim bin liraya buradan her görüşü söylüyor. Diyor ki hala mecliste ne yaptıklarını anlayamıyoruz zaten. Adamlar kafalarına göre takılıyor. Hukuksuzluk almış başını gidiyor. En büyük belediyesi gidiyor. Hala hukuk diyor, güveniyoruz diyor. Sineyi millete dönseler hep birlikte daha aktif siyaset yaparlar. Ben de böyle düşünüyorum. Zaten hatta tweet attım. Fakat buradaki sıkıntı şu. Şimdi bitirdik mi Erdoğan kısmını? Erdoğan'da Erdoğan kısmının adaylığında bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu şimdilik konuşmuyoruz. Halının altına süpürüyoruz ya da kasabanın sırrı olarak saklıyoruz. Ama bir sıkıntı var anayasa olarak. Bunu da anayasa yani hukukçular farkında. Bence şey de farkında. Külliye de farkında.
Ama bakalım kül yuturur muyuz diye bakıyorlar. Belki de. Şimdi gelelim İmamoğlu cephesine. İmamoğlu cephesinde ne oluyor değil mi? Şimdi öbür tarafta bunlar varken. İmamoğlu cephesinde işte e- ekranın önünde herkes çok üzgün, çok şey, işte hatta geçen gün bizim attığımız manşeti bile insanlar tuhaf anlamış. Neden bu kadar sevinç yarattı diye ünlem koymuştuk. Ya ünlemin anlamını bilmiyorlar. Ben ben kendime kızıyorum tabii, yoksa size kızacak halim yok yani. Niye anlamadılar? Ben anlatamamışım herhalde. Yani şuna seviniyorlar. Sevinenler İyi Partili ve İmamoğlu değil. O görüntüyü diye baktığınız zaman sevinme mevinme yok. Yani o hani fotoğrafa baktığınız zaman sanki sevinme gibi bir görüntü var ama o görüntü varsa getirsenize. Yani Meral Akşener'in çıkıp e, İmamoğlu'nu orada teskin etmeye çalıştığı anda büyük bir üzüntü var. Şok var hatta yani. Dilek İmamoğlu'nda, şeyde, Ekrem İmamoğlu'nda, hatta Meral Akşener'de. Ama sevinen öbür taraf. Çünkü neden? Diyorlar ki ha, tamam abicim artık Kılıçdaroğlu tek aday. Şimdi Kılıçdaroğlu'na baktığınız zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na ve C H P'nin üst düzey yönetimde ne diyelim? C H P'nin danışmanlar demeyeyim. Şimdi her şeyi danışmanlar yıkıyorlar ya Kılıçdaroğlu'nu. Büyük sevinç var abicim orada da. Ya orada da diyorlar ki Ekrem İmamoğlu şu anda resimden çıktı. Ve de mutlular yani bence gördüğüm kadarıyla. Mutlular. Nereden çıkartıyorum? E hiçbir şey yapmıyorlar. Baksanıza senin gibi benim gibi seyrediyorlar. Ben burada yorum yapıyorum. Yayını kapatıyorum. Çıkıyorum. Hangi sinemaya gideyim diye bakıyorum. Onlar da öyle bakıyor yani şeyde. Çünkü biliyoruz ki şu anda C H P'nin içindeki hava seçilecek insanı koymak değil, tam tersi oradaki profili o sonuna kadar düşürüp Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapmak. Diyebilirsin ki ya doğru aday. Diyebilirsin ki yanlış aday. Bak bunları tartışabiliriz. Ama şu anda yüzde yüz C H P'de gözüken bu. Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun istiyorlar. Dayatıyorlar altılı masaya da. Bir sürü şey var işte efendim Meral Akşener niye gitmiş de oraya gitmemeliymiş de Kılıçdaroğlu'nu aramış da aramamış da. Bunların hepsi teferruat, geçiniz. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Etrafında bir grup C H P'li var. C H P'yi destekleyen bir grup gazeteci var. Bunların motivasyonu nedir? Şey girmek, ona hiç girmek istemiyorum yani. Ne bunları bu kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek kadar motive ediyor? Gözlerini karartmış durumdalar. Yani seçilecek bir garanti bir aday yerine Erdoğan'ın istediği, hatta hamleler yapıp Kılıçdaroğlu'nu öne ittiği bir adayın arkasında duruyorlar. Bilmiyorum nasıl bir motivasyon var. Ama şurası net ki şu anda C H P Genel Merkezi'nde yani Ekrem İmamoğlu'nun gitmesi, İstanbul'un düşmesi böyle şey yok. Canan Kaftancıoğlu'na bakın. Onda da yok. Şeyde de yok yani hani. Şu anda herkes İstanbul'un gitmesinden çok Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak mı olmayacak mı? Dert bu şu anda.
Ben bunu ilk başta dediğimde sizden çok tepki aldım. Ama bu artık konuşulmaya başlandı. altı ay önce ben bunu ilk yazın Bodrum yayında ortaya attığımda. Yani dediğim şuydu. Ya biz ne arıyoruz? Kemal Kılıçdaroğlu'na oturacağı bir koltuk mu arıyoruz? Yoksa Ekrem şey Erdoğan'ın karşısına seçilecek bir aday mı arıyoruz? Yani eğer muhalefet göz, gözlüğüyle baktığınızda. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu'na yeni bir aday verelim, şey koltuk verelim ya da ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun denensin bir de. Ekmelettin Bey'den ne kusur var, azı var. Muharrem İnce'den ne azı var. Bir de Kılıçdaroğlu girsin diyorsanız tamam, Kılıçdaroğlu girsin. Ama seçilecek adam diyorsanız şu anda başka alternatifler var. Bu alternatiflerin bir numarası da Ekrem İmamoğlu oldu. Bir sürü hata yapmıştı. Mağduriyet ama o hataların hepsini bir kenara şey yaptı. Şimdi Ekrem İmamoğlu oldu. Ama Ekrem İmamoğlu şu anda de facto oyunun dışına itilmiş durumda. Bundan da rahatsız olan kimse yok.